Erken evre prostat kanserinde altın standart tedavi radikal cerrahi yani radikal prostatektomidir. Bu işlemde prostat dokusu meni kesecikleriyle beraber tamamen kapsülden dışarı alınır ve mesane burnu idrar yolları tekrar dikilir. Burada önemli olan prostat dokusunun idrarı tutan kaslara ve penise giden ereksiyon sağlayan sinirlere çok yakın olmasıdır. Radikal prostatektomi de birinci amaç tabii ki tümörün temizlenmesidir. Ancak bunu yaparken hastanın idrarını kontrolünü sağlaması yani inkontinansı olmaması ikinci hedefimizdir. Üçüncü hedef ise tabii ki özellikle genç hastalarda penise giden sinirin korunması ve hastanın ereksiyonlarına iyi bir şekilde ya da bazı ufak tedavi yardımlarla devam etmesidir. Bu üç amacın sağlanmasına trifecta adı verilir ve radikal cerrahiler sonrası 10 yıllık oranlar %80-90'lara yaklaşmaktadır.